Dillerinde tekbirlerle onlar önce vatan dedi. Ateş gibi yüreklerle onlar önce vatan dedi.
Tüm dünya yedi düvel bu milleti tarihten silmek için Çanakkale'ye gelir. Ve işte orada 106 yıl önce Çanakkale'de yine destanlar yazılır. Bu millet ayağa kalkmıştır. Yedi düvele dur demiştir. Evet, o zihniyet aynen devam ediyor. Bugün yine bu milleti durdurmak için değişik oyunlar, entrikalar var. İşte bizler de buradan Çanakkale ruhunun aynen devam ettiğini gösteriyoruz. Çanakkale ruhuyla bu millet ayağa kalkmıştır, devam edecektir.
Sadece Türk tarihinin değil, dünya tarihinin en önemli günlerinden biridir 18 Mart Çanakkale Zaferi. Hakikaten yedi düvelin o kadar donanımla, o kadar güçle, o kadar teknolojiyle emellerine ulaşamadığı, Haçlı kafasının, Haçlı zihniyetinin emellerine ulaşamadığı yerdir Çanakkale. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim.